Sultanı Ramazan ayında hem göze hem de damak tadına hitap eden Orange Restaurant'ın iftar sofrasındayız. Ve yanımızda Marriott Otel'in aşçıbaşı Fikret Özdemir ve yardımcısı Ahmet Kartal bulunuyor. Merhaba Fikret Usta.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl geçiyor Ramazanınız?
Çok e, yoğun, e, insanların çok talep ettiği bir Ramazan ayı geçiriyoruz. Geçen yıla oranda daha iyi, daha yoğun bir Ramazan geçiriyoruz. E, bu Ramazan ayının e, yemeklerinde benimle beraber katkısı olan sous şefim Ahmet Bey de yanımızda bulunmaktadır.
Merhaba Ahmet Usta.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin için Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan benim için de güzel geçiyor. Ramazan aslında baktığınız zaman bütün Müslümanlar için de çok iyi gidiyor. Manevi duyguların doruğa ulaştığı bir aydır Ramazan. Bütün insanlar için, bütün Müslümanlar için. Hani yemek olayı bunun aslında ikinci perdesi ama önemli olan buradaki manevi duygulardır. Bu yüzden Ramazan ayını ben bütün Müslümanların çok sevdiğine inanıyorum. Ve biz de onlara bir eksiklik yaşatmamak için burada elimizden geleni yapıyoruz.
Çok teşekkür
Bir de bunun dışında ben bir iki tane konuya değineceğim. Ramazan ayında şimdi oruç tutanlar için özellikle, mesela oruç tutanlar Ramazan ayında oruçlarını açarlarken hurma kullansınlar. Bunun sebebi de şudur. Kan şekerleri büyük ihtimalle düşmüş oluyor o saatlerde. Bir tane hurma bile bir insanın kan şekerini doğru seviyeye çekmeye yetebiliyor. Bu yüzden hurmayla açsınlar. Bunun arkasından da ılık bir çorba. Çok fazla sıcak olmasın. Ilık bir çorbayla açarlarsa, yemeği de biraz ağır yerlerse onlar için çok daha iyi olacaktır.
Tavsiyeleriniz için çok teşekkür ediyoruz Ahmet Usta. Fikret Usta, peki size şunu sormak istiyorum. Ee, Marriott Otel'in Ramazan ayındaki yemek seçimlerini yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
E, yemeklerin nelerine dikkat ediyoruz? Hafif olmasını, gün boyu e, misafirlerimizin oruç tuttuğu a, Gün boyu bir şey yemeyerek mide midesini zarar görmemesini sağlayabilmek için hafif yemekler, zeytinyağlılar, yöresel yemekler, bütün e, Türkiye genelinden seçme Osmanlı döneminden gelen reçeteleri günümüze uyarlayarak daha böyle güzel hafif yemekler yaparak, örneğin <clears throat> e, zeytinyağlılar dedim, künefe, kebaplarımız, pide çeşitlerimiz, e, ev yemeklerimiz, bunları sunarak misafirlerimize her gün farklı farklı çorbalar, farklı farklı yemeklerle daha rahat bir şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Fikret Usta, peki Osmanlı döneminden o yemek tariflerini günümüze uyarlar, uyarlıyoruz derken neleri değiştirdiniz mesela bize bahsedebileceğiniz?
Yok, bizim değiştirdiğimiz herhangi bir şey yok. Gün gün bu gün değiştiriyor. Gün değiştikçe reçeteler pek değişmiyor ama e, ürünler değişiyor, şef değişiyor, her şey değişiyor. Satın alma değişiyor. E, bugün günümüzdeki domates Osmanlı döneminde olmayan bir ürün. Yani et yemeklerinde domates kullanıyoruz, sebze kullanıyoruz. O günlerde olmayan malzemeler, o reçetelerde olmayan bu günümüzde bulunmakta. Bunun için yani bizim elimizden gelen pek bir şey yok.
Peki sizce yemeklerin orijinalliği e, bozulmuş oluyor mu?
Yok. Yok. Ee, o zamanın yemekleriyle bu zamanın yemeklerin arasında çok fark var. O zaman daha ağır yemeklerin yendiği bir dönemden daha hafif yemeklerin yendiği bir döneme geçmişiz. İşte insanlar sağlığını artık çok düşünüyor. Daha sağlıklı yemeğe kaçınıyorlar. Bunu yani ülkemizde çok görüyoruz. Herkes de görüyor. Biz de ona çok dikkat ediyoruz.
Peki sizin önerileriniz nelerdir? Ramazan, Ramazan ayında insanlar nasıl beslenmeli sizce?
Az önce Ahmet Ustamızın söylediği gibi e, kanın daha daha e, e, düştüğü için hurmadan, ılık çorbadan, arkasından hafif pide, içli köfte, ev yemekleri, hafif yemekler. Yani bunu günümüze uyarlayarak daha iyi, daha lezzetli yemekleri seçmelerini öneriyorum.
Fikret Usta, peki iftarını e, Orange Restaurant'da açmak isteyen biri sizin büfenizde neler bulacak?
Bizim büfemizde az önce söylediğim gibi yok. Ev yemekleri, bütün kebaplar, döner, lahmacun, pideler, e, zeytinyağlılar, salatalar, tatlılarda gördüğünüz gibi bütün e, evet, künefe, dondurma, boza, e, her şeyi bulabiliyorlar rahat bir şekilde.
Tüm Türk tatlıları <clears throat> bulunuyor burada neredeyse.
Sizin bir de Ramazan ayına özel, özellikle bizim de belirtmek istediğimiz meşhur şerbetiniz var. Bize şerbetinizden biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii efendim. Şerbetimizin mimarlarından bir tanesi Ahmet Usta yanımızda. Geçen yıl iki bin on yılında Osmanlı Saray Yemekleri yarışmasında ödül almış bir e, narlı vişne şerbeti. E, ustalarımızın, benim, hepimizin bir olarak çıkarttığımız bir reçeteyle e, çok baharatlı, içi, içinde envai çeşit baharatı olan bir şerbettir. İsterseniz sözü Ahmet Usta'ya vereyim. Ahmet Usta daha iyi bilir onu.
Ahmet Usta bize meşhur vişne şerbetinizi anlatın.
Narlı vişne şerbeti. Evet, biz bu şerbeti geçen yıl hazırladık.
Narlı vişne şerbeti.
Osmanlı'ya özgü bir şerbet bu. Tabii ki bizim de katkılarımız oldu. İçine kattığımız şeyler oldu birkaç tane. Yaklaşık on beş tane malzeme var içerisinde. Hani bir araya getirmesi zor bir çeşit on beş tane. Tek tek saymayacağım ama ne var? Nar suyu var, işte vişne vardı içinde, akide şekeri vardı, baharatlar vardı. Böyle bir şerbetti ama tam olarak on beş çeşit malzemenin bir araya gelerek hazırladığımız bir şerbetti. Geçen sene de iki bin on yılında İstanbul'un en iyi otellerinin katıldığı Osmanlı yemek yarışmalarında bu şerbetimiz bizim altın madalya aldı.
Çok güzel. Peki bu on beş malzemeyi bize söylememenizin sebebi sır vermemek de olabilir mi acaba bunun yanında?
Evet evet. Bir, verdiğimiz zaman da her zaman bir üç beş tanesini eksik veriyoruz zaten. Hepsini kesinlikle söylemiyoruz, evet.
Değil mi? Fikret Usta bunu bütün aşçılar yapıyor mu?
Yapmalarını e, tahmin ediyorum, hayır.
Tavsiye ediyorsunuz.
Bütün yemeklerde değil,
Yaptıklarını tahmin ediyorum çünkü çoğu reçeteler birbirlerine uymadığı için farklı farklı reçeteler. Hani ben kendi reçetelerimde bu hatayı yapmak istemiyorum. Veriyorum ama şimdi bir altın madalya almış bir şerbetimizin reçetesini bıraksın da onu ustalarım, kendim, biz paylaşalım, biz tadını alalım.
o da bizde kalsın. Evet.
Evet.
Peki sizin az önce söylemek istediğiniz bir şey vardı Ahmet Usta. Devam etmek ister misiniz?
Benim daha önce söylemek istediğim bir şey, bizim buraya gelmek isteyen misafirler için sesleneceğim ben. Hani büfede neyimiz var değil de neyimiz yok diye bakarsak olaya daha iyi olur. Bizim büfemizde emin olun baktığınız zaman, şöyle bir etrafa baktığımız zaman büfemizde bir misafirin aklına gelip de ya şu yok mu diyeceği bir şey kesinlikle bulamayacaktır. Aklına gelebileceği her şeyi bizim büfemizde bulacaktır. Ve her şeyimiz son dakikada hazırlanır. Dönerimiz son dakikada kesilir, gözlemeler son dakikada yapılır, pideler son dakikada yapılır. Bütün her şeyimiz yüzde doksan dokuz son dakikada hazırlanan şeylerdir. Kesinlikle önceden hazırlanan bir şeyimiz yoktur. Herkes gönül rahatlığıyla buraya gelip buranın tadına varabilirler diyorum.
Teşekkür ederiz Ahmet Usta.
Fikret Ustacığım, e, sizin buradan sizin yemeklerinizi denemek isteyen ya da restoranınızı merak eden, daha doğrusu e, sizi şu an tüm izleyen insanlara Ramazan hakkında önerileriniz, duygu ve düşünceleriniz varsa rica edebilir miyiz? Ya da paylaşmak istediğiniz başka bir şeyler varsa.
Yok, ben e, Müslüman alemine Ramazan ayının hayırlı olmasını diliyorum. E, bu Ramazan ayı on bir ayın sultanı diye bildiğimiz bu ayın mübarek olduğunu, herkesin kardeşçe e, geçinip e, insanca dünyaya merhaba diyerek günümüze başlayıp oruç tutup sağlıklı beslenmenin yollarını arayarak olmalarını temenni ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok hoş bir sohbetti. <laughs> Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Nevin Atak, Beykent Aşçılık Bölümünde ikinci sınıftayım.
Şu an staj mı görüyorsunuz Nevin Hanım?
Staj görüyorum.
Nasıl geçiyor peki staj?
Güzel geçiyor. Ramazan ayı çok güzel geçiyor, evet.
Peki şu an burnumuza mis gibi gözleme kokuları geliyor. Ne var içinde?
Ve peynirli gözleme çeşitlerimiz var.
Peki bunları siz hazırlıyorsunuz.
Evet, biz hazırlıyoruz.
Şey nasıl, rağbet nasıl?
Güzel gözleme tabii ki Türk için biliyorsunuz güzeldir. O yüzden beğeniliyor.
Fikret Bey, e, staj dönemi nasıl geçiyor Nevin Hanım?
Çok güzel görüyorsunuz siz de farklı farklı gözlemeler yaparak bizleri sevindiriyor. Kendisine başarılar diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz. İyi Ramazanlar.
Sağ olun, teşekkürler.
İftar sofrasında bugün Orange Restoran'ın misafiri olduk. Size iyi Ramazanlar dilerken bir sonraki iftar sofrasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.